Hep ayakkabı boyacılığı.
Tabii.
Nasıl parlatıyorsun ayakkabıyı?
Cilanın güzelce parlatıyoruz.
Bir eline göstersene yani nasıl parlattın?
Böyle.
Böyle böyle yapıyor.
Ha.
O fırçayı nasıl tutuyorsun?
Fırçayı tutuyoruz olduğu gibi.
Olduğu gibi tutuyorsunuz. Memnun musunuz hayatınızda?
Memnun.
Günde kaç para kazanıyorsun?
Altı, yedi.
altı lira, yedi lira kazanıyor.
Yetiyor değil mi?
Yetiyor.
Eve ekmek götürüyorsun.
Götürüyor.
Evet. Şimdi yemek yiyorum bayağı, bakıyorum. O altı yedi lirayla yenecek bir yemek değil bu maşallah.
Ya, sağ ol, Allah razı olsun.
Afiyet olsun. Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin var burada bak.
Galiba.
O da Aydın'ın meşhur bir biletçisi, Milli Piyango biletçisi.
Biletçisi.
E siz değiştiniz şimdi şapkaları ya.
Benim şapkam aynı. Benim piyango, benimki de o eski toprağın şapkası.
Öyle mi?
Ne yapayım?
Hüseyin, Hüseyin çok güzel türkü söylüyormuşsun sen.
Evet.
Söylüyor.
Hangisini söylüyor?
Her şimdi gidiyor yani. Her türküler var yani.
Şey.
Yani en iyi böyle senin repertuarındaki en etkili türkü hangisi?
Allah en türküm. Aklımı çıkaramadım ya şimdi ona.
Ördekler.
Ördek, yeşil ördek. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp gidem gurbet ellere. Güzel türkü.
Çok güzel.
Evet.
Hiç kaset doldurmayı falan düşündün mü?
Var niyetim var işte. Haziran'ın on beşinde çıkıyor. C D'ler, kasetler, plaklar çıkıyor.
Senin için özel.
Benim özel.
Evet. Hangi şarkıları söyleyeceksin?
Me, me, mesela genelde Şakir Öner Gülen olsun. Ne olsun?
Şey, bir de ormancı istiyorum.
Burası gazino mu Yaşar?
Ama şimdi bak bir şey söyleyeceğim.
Yaşar Bey, siz daha önce bütün Türkiye'yi tanıyor biliyorsunuz. Demo- Demokrat Parti adına sandık görevlisiydiniz.
Tamam.
Okuması yazması yok diye bütün Türkiye'ye çıktınız. Gazeteyi ters tuttunuz. Şimdi son böyle çarşıda burada bu bölgedeki duyduklarımıza göre sizin AK Parti'ye geçtiğiniz söyleniyor. Bu konuda ne dersiniz?
Ben geçmem.
Geçmedim mi?
Geçmem.
Teklif var mı sana AK Parti'ye gel diye?
Dediler, ben geçmiyorum.
Ne teklif ettiler?
Parayla dediler, olmaz dedim ben.
Parayla. Kaç para teklif ettiler?
yetmiş.
yetmiş bin lira. yetmiş lira mı yetmiş bin lira mı?
yetmiş bin lira.
yetmiş milyon lira. Ne, her gün mü verecekler yetmiş milyonu?
He.
Devamlı değilmiş.
Devam.
Transfer parası.
Yani yetmiş bin lira eski yetmiş bin lira mı, yeni yetmiş bin lira?
Ye- Dediğin gibi.
Yeni. E iyi bir para, ev falan alırsın belki.
Geçmem, hayatta geçmem.
Partini değiştirmezsin yani.
Değiştirmem. Ben partimi değiştirmem.
Genel başkanınızın adını söyler misin? Demok Namık bıraktı mı?
Namık bıraktı. Gültekin var. O zengin olan.
Zengin olan. Sen Demokrat Parti'nin nesini seviyorsun?
Genel başkan.
Atını falan mı seviyorsun? Bak rozet de var orada.
Ben onu seviyorum. Ben delgiyim orada çünkü.
Delege. Ayrı.
Sen ayrı diyor.
Seni Hollywood'a göndereceğim.
Tamam.